Hepinize merhaba arkadaşlar. Goygoy Minecraft kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ee, yine Sonoyuncu'da Bed Wars atıyorum. Yanımda kuzenim var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi oyun başlayınca geliyoruz. Geldik arkadaşlar. Şimdi direkt demir toplayıp rushlamaya devam. Ee, arkadaşlar şimdi demir topladım, hemen gidiyoruz. Şöyle biraz daha toplayacağım. sekiz tane daha alayım da. sekiz tane değil, sekiz olsun. Heh, tamam. Hop, aldım onları da şu an. Gidiyorum. Ben yolu yapmaya başlıyorum. Nereye yapsak? Orada terakotayla kaplamış yeşil, o yüzden direkt yeşile oluyorum ben. Bu arada sarıyla mavi kapışıyor. O yüzden biz de yeşille kapışacağız şimdi. Yeşil üç kişi bu arada. Allah, düşüyordum az daha, koyamadım oraya. Aa, yeşil geliyor. üç kişi geliyor buraya. Merhabalar. Hemen şuraya bir saklayayım ben oranı. Şöyle. Yeşil gelin oğlum, devam edin, devam edin, devam edin. Yola devam. Niye aşağı attın lan?
Sen yap ya, benim hiç bloğum yok. on bloğum var. Yatağı kapladım ya. Git git git. Kazman var değil mi? Tamam dur dur.
Var var.
Oğlum ya.
Blok kayamadım.
Hiçbir şeyim yok. Helal bana. Helal bana. Öldürdüm. Hiçbir şeyim yok.
Neyse, bir dahaki girmede kırıyoruz. İki tane daha alayım şuradan, tamam. Şimdi kırım.
Abi benim adam ne yapıyor ya? İzlesene bak. İleri doğru git ortanın tarafına. Bak bizim adam ne yapıyor? Yani bizim base'in en uç tarafı.
Düşmeyelim diye yaptı da.
Oğlum adamlar düşmeyecek. Zaten orada niye düşelim ki? Gerçekten düşen.
Aa, yeşil, yeşil geldi sanki ama ben şöyle bir gidiş yapabilirim. Hop, şöyle bir dönüş, hemen şunu bir kesiş. Aa, Bilal'miş lan bu. Hop, Bilal çık. Aa, Bilal demiş lan. Bilal kır, açık açık. Açık be Bilal, kır orayı. Bilal önüme ya. <laughs> Önüme geçmese kırmıştım. Neyse, yazmayacağım bir şey ya. Ya ilk adam geçti, sonra Bilal geçti önüme. Yatak açık da. Ne diyor? Ha, adam.
Bilal bizim adam bak, o bak. Bilal dağıldı, adamlar ölecek. Aa hadi kırıyorum.
Kır, açıktı zaten.
Aa hayır açık değil de. Of adamlar geldi son anda kırdım.
Ben set olup gideceğim.
Of oğlum görmen lazım. Hem efsane kırdım hem efsane kalktım. Elen ne olur Elen? Elendi mi? Ya nasıl ya? Oo.
Ben yeşilleri bitirmeye gidiyorum.
Adam adam bir blokta bir blokta duruyor, vuruyorum. Bir blok uçması lazım. En azından yani bir blok uçtu.
Allah. Kazmam tahtaydı, o yüzden zor kırdım ve son anda kırdım.
Oha, demir kılıç mı almış lan o?
Geldim. Bir kişiye odaklan, bir kişiye, bir kişiye bak. Canı az ona. Demir de. Oğlum işte bu, odaklandığım kişiyi öldürdüm. Hatta iki canı var.
Yes. Hayır. Havada kestim. Yes be.
İki canı vardı ha. Tamam, iki canı olanı öldü. Ve bitti.
Ben direkt altın elma alıyorum.
Gelirken bak elmasta kenarda e, elmas var ya. Onu getir.
Gelmeyebilirim. Bilmiyorum. Buradan gidebilirim direkt.
Bizim sol elmasta da yol var. Gel oradan gidelim. Hatta bizimkiler kapışıyor sol tarafta. Gel.
Okey okey. O zaman oraya geleyim.
Zaten ha. Tamam tamam. Demek Bilal niye tahta kılıçla geziyor lan? Neyse ben şurayı şöyle yapacağım. Arkamı da sağlamlaştıracağım.
Tamam, geliyorum ben.
Ya Bilal altını, ya Bilal altını kırıyor. Allah Allah, altını kırdı. O sırada da adam geldi öldürdü bizi ya.
Ben elmas attım bu arada. Senin önündedir.
Makas almış, makasla böyle hızlı hızlı altını kırıyor. Ya da çıkanları mı aldın yoksa kenardakilerle beraber miydi?
Kenardakilerle beraber. Hop, görüşürüz aslan parçaları. Aha, mavi kırıldı. Yes be.
Kırıldı, sarı kaldı. Maviden de sarıya gidelim.
Oğlum bu adamları görmüyorlar mı lan? Adam orada görünmez. İzi de çıktı.
Görmezse nasıl görsün?
İzi çıktı ya. Hani iz çıkıyor.
Hop! İşte bu. Aa! Nasıl düşmedi? Ne var lan bunda, yine mi? Sarıda bir kişi öldü. Beni mi okluyorlar?
Ben sarıya gideceğim ya.
Oğlum sarıya gitti, maviden gideceğiz de Bilal ne, ne kadar malsın ya. Yine düştü. Kendi düştü ama. Ama bir adama gitti. Bir adama gitti ama aslında Bilal kendi gitti. Maviden bir kişi kalmış, ben maviye gidiyorum.
O mavinin ortaya yolu var. Şey sarıya.
Helal. Helal. Çok güzel. Bekle bekle bekle. Ee, alev topu alalım. Kırarız rahat rahat. Ha alamıyorum tamam. Ya, almak için beklemek gerekecek bayağı. Aa görünmezler görünmez. Havada tahta kılıç gördüm. Vallahi bak böyle yürüyen bir tahta kılıç gördüm.
Oğlum biz niye dört kişi buradayız?
Yemin ederim. Bizim adama söylesene, Bilal'e değil de diğer adama. Geri dönsün.
Adam geliyor ki bize. Geldi bile. Hemen acil gitmem lazım.
Oo, bizim adam niye geldi ya? Aa kırıyorum, kırıyorum. Bilal çık adama vur, Bilal adama vur.
Üf ne koydum be.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. İstersen çok efsane.
Yes be ulan be, hadi bakalım.
beş can, iki, üç. Lan Bilal nasıl öldü?
Oo harika lan.
Öldürdüm.
Ne oldu biliyor musun? Ben ben e, sarıya bir koydum.
Helal be.
Şey oldu böyle. Boşluğa düştü. Siz de yatağı kırdığınız için direkt elendi. G G.
Var ya bak adamlar iki kişiydi. Bilal bak ben yatağı kırdım ya, Bilal hala yatağı kırmaya çalışıyor galiba çünkü gelmedi.
Yes be.
Aha kırmızı. Resmen adamlar.
Arkadaşlar bakayım ne kadar olmuş. Ya arkadaşlar ikinci partta karşınızdayız. İkinci partta da yine Bed Wars atıyoruz. Oyun başlıyor. Bekliyoruz. Oyun başladı, geldik. Şimdi demir topluyorum.
Bu oyun bozan bak sana garanti veriyorum. Bu oyun bozan çok kötü oynuyor.
Arkadaşlar geldim, şimdi demirleri topladım. Şuradan hemen bir alayım. Güzel. İki tane daha şöyle bir demir. Tamam. Şunu da aldım. Gidiyorum şimdi hemen. Kime gitsem diye bakıyorum. Cam artı yünle kaplamışlar. Onları hemen bir bitirelim. Bize sonradan sıkıntı yaratır onlar. Hemen gidiyorum şu an. Aa, kırıldı lan. Sadece camla kaplamışlar. Neyse elmasa git. Bizim adam elmasa gidiyor.
Elmas değil almaz.
Almasa gidiyor bizim adam. Yeşile gidiyorum direkt. Aa, sarı da kırıldı. Hemen yeşil de kırıyorum ben. Hemen hemen şöyle gidiyorum şu an. Hızlı yol yapmaya çalışmayacağım.
Neyle kaplamışlar?
Aha. Yünle. Adam görmedi beni. Dur, sakin olun. Sakin olun arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum. Tamam, çıkın yukarı, çık yukarı, çık yukarı. Hop kırdım. Görüşürüz. Lan kırıldı. Aa. Lan he? Oha, nasıl bir lag oldu.
Kırılabilir.
Nasıl bir lag olmuştur be. Çat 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 hemen onu da.
Oğlum Bilal niye? Bak sana yardım etmedi Bilal geri döndü.
Oh.
Şimdi geldi.
Ne oldu lan orada, öyle bir, bir lag girdi böyle.
Ben onu gittim Bilal. Ha Bilal'in gel canı yokmuş ya. Tamam.
Güzel, bu partta kısa oldu.
Ha Bilal öldü. O
Arkadaş attı bana. Tamam.
Bizim adam bak bende daha dört tane demir var. Ee, Bilal katılıyor diye bir şey almadım. Bizim adam bana dedi ki niye A F K bekliyorum muhammez.
<laughs>
Ama o sırada vallahi geldi A F K'ydı.
Atarlı yani.
Geldi A F K kaldı.
Sarı nerede bu arada?
Ben çıkıyor base'den. Ama sarının biri burada. Hadi lan tahta kılıç. Ya gel gel ben o zümrütleri sana yar eder miyim diyecektim. Hile mi bu?
Geldim yardıma. Yardıma geldim. Hayır ya, ölme.
Hile. Hile. Al işte bak boşuna diyecek.
Hile bu arada.
Ha, A F K bekleme.
Bence de hile. Ne bileyim, vuramadım adamı. Olmaya da bilir ya, bilmiyorum.
Bizim adam mal gibi boşuna düştü. O kadar A F K kaldı.
Al işte. <laughs>
Ya deminden beri diyadan geçiyoruz hala hiçbir şey geliştirmedik yani.
Gerek kalmadı ki. Direkt bitirdik zaten.
Olsun çünkü belki avantajımız olur. Ben buradan dört tane diye aldım. Diğer taraftan da dört tane alıp kılıcı geliştireceğim. Altı artta bir de tuzak mı çarp?
Tamam. Üç kişi kaldı bu arada sarılar. Hemen gidiyorum. Set olmadan gideceğim ya.
Oo.
Bu arada büyük ihtimal görünmez olup gelecekler ya. Ortadalardı çünkü. Yani dikkat edelim.
Benim diğer tarafa bir daha gitmem gerekecek. Oradaki elması bana doğru atsana.
Ah ah. Dur dur dur, şu an adama gidiyorum. Acil gidiyorum hem de. Tamam. Fall damage dedi. Fall damage dedi. Güzel. İki kişiler bir de. Hayır ya.
Ne?
Sağ taraftalar.
Oğlum adamlar almış almış base'e getirmemek için kenarlara atmış. Hepsini topladım. Şu an on dokuz tane elmasım var.
Bu arada adamlar sağ tarafta. İki kişiler. Ben hiçbir şey almadan gittim.
O, o kadar şey geliştirdim bir de üstüne tuzak açtım.
Hop tamam, sıkıntı değil.
Hayat sağımızdaki elmaslar var mı? Neredeler?
Gel gel sağ tarafa gel.
Base'ime elmas.
Sağ tarafa gel. Üçü de sağda. Üçü de sağda geliyor. Biri de yoldan geliyor.
Geldi adam geldi. Ha tamam gelmiş.
Blok atsana biraz fazlaysa.
Sen
Bir adam geri döndü. Çabuk çabuk çabuk.
şöyle attım. Attım.
Tamam az şey git çabuk git adama. Adam orada tek herhalde. Keseriz. İki kişi de olabilirler ama keseriz.
İki kişi en, kişi en az. Ha hala iki kişi. Oha oha. Alev topu beni bir uçurdu oğlum. Ben nasıl fall damage yedim? Çok az uçuyorum. Aa sen öldüysen ya ben de öldüm.
Ben de öldüm.
Abi alev topu, alev topu yüzünden beş kalp falan gitti ya. Sadece alev topudan.
Ben set olup gideceğim ya.
Allah Allah. Sağdaki elmasta bir kişi var. Ben teke tek de alırım diye düşünüyorum. Aa, e, zıplama içmiş. İşte bu. Öldürdüm.
Helal. Tamam bitti o. Adam mı gördüm orada ben?
Zıplama içmiş salak beni geçeceğini zannediyorum.
Tamam ben diğer sarılara gidiyorum şu an. Şöyle bakıyorum şu an sağa sola da gözükmüyorlar.
Aa, sarı orada. Bizim adamla gideceğim şu an ona.
Oldu.
Alev topu olabilir.
Adamı hemen bulayım. Adamı bulayım mı?
Burada burada burada. Kendi base'inde. Ama bir de yirmi dört canı var ha. Ama bize fark eder mi? Fark eder mi bize? Bize fark eder mi? Adam çok güzel çaldı. Neyse. Ee, arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir videoyu.
İki tane Bed Wars.
Like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.